Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. İŞKUR üzerinden yüzlerce farklı ünvanda engelli personel alımları yapılacak. İŞKUR'un resmi sayfasından yapılan duyurulara göre özel sektöre binlerce yeni engelli personel alınacak. An itibariyle 1407 engelli personel alım duyurusu yayımlanmış vaziyette. İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Kocaeli, Konya, Antalya, Bursa illerinde yoğun alım gözleniyor. İŞKUR üzerinden gerçekleştirilecek olan engelli personel alımları için başvurular yine İŞKUR'un resmi sayfasından kolaylıkla yapılabiliyor. İlanlara göz atıldığında büro memuru, turizm ve otelcilik elemanı, çağrı merkezi elemanı, market elemanı, garson, genel alan temizleme görevlisi gibi alımlar yapılacağı görülüyor. Başvuru şartları ünvanlara göre değişiklik gösteriyor. Haberin ayrıntılarını videonun açıklama kısmına bıraktım. Bu tür haberlerin devamı için videoyu beğenip kanala abone ol. Herkese başarılar, saygılar.